dört senedir bilgisayar kullanmama rağmen ne olduğunu, nasıl olduğunu çözemedim onu.
Anladım.
Bizim jenerasyonumuz maalesef bunları kullanacak beyine sahip değil.
Estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah. Ne demek efendim?
<laughs> Gerçekten yani anlayamıyor, anlayamıyorum.
Yok yok.
Ben mesela telefonu alıyorum, o telefonun bir sürü özelliği var, hiçbirini kullanamıyorum.
Yok.
Sadece telefon özelliğini kullanabiliyorum. Buna beynim yetmiyor, yani yatmıyor.
Estağfurullah. O alışkanlıkla ilgili bir şey.
Teknolojiyle o zaman biraz böyle ara kötü gibi mi?
Evet. Hayır, ara iyi de e, algılama olayı <laughs> zayıf.
<laughs> Estağfurullah.
Estağfurullah.
Ee, ilginizi...
Yoksa çıkan her şeye bayılıyorum ben. Yani yeni çıkan her şeye bayılıyorum ve eşimle hep kavga ediyoruz. Ya bunu alıp ne yapacaksın diyor. Ben gidiyorum alıyorum, meraktan getiriyorum.
Merak ama değil mi?
Fakat kullanamıyorum, edemiyorum. Böyle bir garip bir şey var.
<laughs> Peki tiyatrodan bahsedelim. Tiyatro e, oyundan bahsedelim biraz.
Valla oyundan bahsetmeyelim.
Nerede sahneleniyor?
Oyun çünkü gelsinler seyretsinler arkadaşlar, insanlar.
Gelecek hafta galiba başlıyor.
Ee, gelecek hafta e, iki hafta üst üste oynuyoruz. Aziz Nesin Devlet Tiyatrosu'nda Uyarca adlı bir oyun.
Hı hı.
Şakir Gürzumar sahneye koydu.
Hı hı.
Ee, Tarık Ünlüoğlu Testere, Kılıç Atilla Olgaç, bir de Atsız Karaduman var.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Kılıç.
Ee, Deniz diye bir kızımız var. Serkan diye bir e, genç arkadaşımız var. Kaya Akarsu var. Yani bunlarla güzel bir oyun oynuyoruz. E, oyunun içeriği de bilim adamı, mafya ve polis üçgeni arasında kalan var.
Bir mafya var ama yani
Hani maf...
Mafya benim.
mutlaka bir mafya var.
Öyle mi? <laughs> Alışkanlık var.
Mafya benim ve e, tiyatroda da nihayet bir mafya babası oynamaya başladım.
<laughs> Ne güzel.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi Kurtlar Vadisi ve Hayat Bilgisi bir, birer gün arayla sanırım yayındaydı.
Evet.
Bu iki karakteri birbirinden ayırmak e, kolay değildi herhalde. Pek de kolay değildi. Nasıl bakıyorsunuz?
Kolay değil işte, bu bir nevi e, ders gibi de oldu.
Evet.
Yani sanatçı olmak isteyen bir takım insanlara biraz da ders niteliğinde oldu. Yani bir iki tane tip, iki tane ayrı tip nasıl uygulanır, nasıl oynanır, nasıl canlandırılır?
Hı hı.
Çünkü biz gerçekten e, bu kalemun gibi renk değiştirir gibi tip değiştirmek zorundayız. Bizim özelliğimiz de budur. Yani sanatçının özelliği odur.
Ben bir şey daha soracağım. Bu inna asabiri ne demek?
Buyurun. İnna Sami hiçbir şey demek değil, boş bir laf. Ee, onu uydurduk.
Öyle. <laughs> Güzel olmuş ama.
Yani <laughs> önemli olan evet.
<laughs> İnna asabiri. Bazen hani arada bir ben de söylüyorum çünkü alışkanlık oldu. İnna asabiri ne demek onu çok merak etmiştim.
Yok, bir, bir anlam taşımıyor. O sadece bir espri.
Kurtlar Vadisi'nin vermiş olduğu e, ün farklı bir düzeyde oldu tabii ki kırk senelik yaşadığı.
Şimdi tabii ki tiyatro bambaşka bir şey. Tiyatroda canlı insanlarla karşı karşıyasınız ve birebir ve her gün değişen insanlarla karşı karşıyasınız. Her gün onların reaksiyonu değişir. Her gün aynı şekilde imtihana çıkmış gibi onlarla birebir iletişim içindesinizdir. Ama Çekimde ve filmde, dizilerde böyle bir şey yoktur. O sanal görüntüdür. Bir kere oynarsınız, ondan sonra o camda, ekranda görünür. Seyirciyle ufak, uzaktan yakından ilginiz yoktur. Bambaşka bir olaydır. İşin babası tiyatrodur. Yani tiyatroya sen çıkıp da karşında oynayabiliyorsan, er meydanı dediğimiz şey ve torpile morpile işlemeyen, yani torpilin işlemediği yerde o seyirciyle karşı karşıya çıkıp da o başarıyı gösterebiliyorsanız zaten sanatçılık odur işte.
Hı hı. Hı hı.
Peki ben bir şey sorabilir miyim?
Kesinlikle efendim.
Buyurun.
Parmağınızda bir yüzük var. Ee, Kılıç'ın da bir yüzüğü vardı. Bu farklı bir yüzük galiba.
Bu farklı. Ben Aslan Burcu'yum.
Evet.
Aslan Burcu olduğum için bunu Bodrum'da gördük. Çok güzel bir tasarımdı.
Çok hoş bir yüzük.
Pençe bana da yakışır dedik.
Evet.
Eşim sağ olsun bana hediye etti bunu.
Çok güzel.
Peki efendim, buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sizi zahmetler verdik. Ama bunun karşılığında size ufak bir hediye vermek istiyoruz.
Rica ederim. Tabii.
Duygucuğum.
Sen var.
<laughs> Ben vereyim.
<laughs> Sen var.
Peki.
Ben bugün çok konuştum çünkü galiba.
<laughs> Peki ben vereyim. Erkalar'dan Canon M V sekiz yüz bir e, dijital e, video kamera.
Ay, çok teşekkür ederiz.
Güle güle
Çok güzel.
Güle güle
kullanın efendim.
Çok teşekkür ederim.
kullanın.
Kullandıkça da biz anımsayın inşallah.
Sağ olun, sağ olun.
Silikon Vadisi'nde ürün tanıtım bölümündeyiz. Ürün tanıtım bölümündeki bu hafta